Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde zamirler yani adıllardan bahsedeceğim size. Dikkatlice dinlerseniz daha iyi öğreneceksiniz. Evet, adıl konusu yani zamir konusu. Çocuklar, zamir ya da adıl denildiğinde aklımıza şunun gelmesi gerekiyor. İsim olmadıkları halde ismin yerini tutan, ismin yerine kullanılan kelimelere biz zamir yani adıl diyoruz. Bunu örneklerimizle pekiştireceğiz birazdan. Şimdi bakın buraya beş tane cümle yazdım. İlk cümleye baktığımızda Tanem ve Hüma parkta oynuyorlar. Burada aslında iki kişinin parkta oynadığını görüyorum ben. Tanem ve Hüma'yı kullanmadan, yani ismin yerini tutan kelime olduğu için kullanmadan, iki kişi olduğu için onlara biz ne diyoruz? Onlar parkta oynuyorlar yazabiliriz. Buradaki onlar kelimesi ne olur? Adıl olur. İşte adıl bu demek. Şimdi ikinci örneğimize baktığımızda teyzem Artvin'den geldi. Geldi. Kim? O. Teyzem aslında nedir burada çocuklar? Odur. O Artvin'den geldi. Yine bu o kelimesi de nedir burada çocuklar? Zamirdir. Üçüncü cümlemize baktığımızda Berke daha hazırlanmamışsın. Berke'ye diyorum ki daha hazırlanmamışsın. Berke'ye neyi kullanabiliriz biz? Sen daha hazırlanmamışsın. Sen kelimesi nedir burada? Berke'nin yerine geçiyor. Sen daha hazırlanmamışsın. Buradaki sen kelimesi de yine nedir? Adıldır. Şimdi üç kişi dedik burada da. Ömer, Emir ve ben ders çalışacağız. Çalışacağız. Kim? Biz. Zaten yüklemin sonuna baktığımızda her zaman biliyorsunuz. Daha önce anlatmıştım sizlere. Kimin yaptığını anlıyoruz. Burada da biz. Biz ders çalışacağız. Biz kelimesi nedir burada çocuklar? Adıldır. Yağmur ile Ecrin yerinize oturun. Oturun. Emir cümlesi burada. Şimdi Yağmur ile Ecrin sen dersek olur mu çocuklar? Olmaz. Sen yerinize oturun. Aslında burada ne dememiz lazım bizim? Siz dememiz lazım. Siz yerinize oturun. Birden fazla olduğunu anlatıyorum. Siz çoğul çünkü. İki kişi ya da üç kişi olduğunu anlıyoruz buradan. Siz yerinize oturun. Buradaki siz kelimesi de nedir çocuklar? Yine adıl oluyor. Yani kısaca şahıs ekleri ben, sen, o tekilleri, çoğulları, biz, siz, onlar gibi kelimeler her zaman cümle içerisinde zamir olabiliyor. E, tek başına kullanılırsa, yani önünde isim olmasa zamir olarak kullanılıyor. Ya da bunların değişik e, farklı pozisyonlarda olabiliyor. Kendisi, şunu, sizi, bana, size, benden gibi kelimelerde bazen cümle içerisinde önünde isim yoksa zamir olarak kullanılabiliyor. Şimdi altta beş tane örnek var. Bakarsak beni gördüğüne sevindi. Buradaki beni kelimesi nedir çocuklar?
Yani Ömer'den, benden bahsediyor. Ben kendim söylüyorum bunu. Benden bahsettiği için beni kelimesi burada nedir? Zamirdir. Siz karşı odada kalırsınız. Siz aslında orada ben Ahmet'ten bahsediyorum. Burada da siz kelimesi nedir çocuklar? Zamirdir. Dün biri Metehan'ı sordu. Bak burada ne var? Biri diyor. Dün biri virgül Metehan'ı sordu. Yani başka birisi. Örneğin diyelim ki Murat diye bir çocuk Metehan'ı sormuş. Buradaki biri kelimesi nedir? Yine aynı şekilde zamirdir. Kıvanç onu daha yeni getirdi. Yani bir şey getirmiş ama bu kalem olabilir, kitap olabilir, defter olabilir. Yani herhangi bir isimden bahsediyor. İsmi yerini tutmuş burada da. Onu kelimesi ismin yerini tuttuğu için onu kelimesi nedir burada? Zamirdir. O beni çok iyi tanır. Örneğin diyorum ki işte Özlem beni çok iyi tanır. Bu o dediğim kişi aslında nedir burada? İsimden bahsediyor. İsmini söylememişiz. Burada da o kelimesi nedir? Zamirdir. Şimdi adın yerini işaret ederek tutan kelimeler var bir de çocuklar. Onu da şöyle açıklayacak olursak. Onları nereden aldın? Onları. Örneğin diyelim ki elbise almış birisi. Elbiseleri demiyoruz da onları diyoruz. Onları burada elbise yerini tuttuğu için onları kelimesi nedir? Zamirdir. Şunlar ne güzel kokuyor. Aslında buradaki şunlardan kasıt nedir çocuklar? Çiçektir belki de. Ama çiçek dememiş. Ne demiş yerine? Şunlar demiş. Şunlar kelimesi de nedir burada? Yine ön e, zamirdir. Yani adıldır. Ötekileri getir. Burada ötekileri kelimesi zamirdir. Çünkü burada neden bahsediyorum ben? Ötekileri, belki de buradan kalemlerden bahsediyorum. Kalemleri getir demiyorum da ötekileri getir diyorum. Onu nereden aldın? Diyelim ki arkadaşınızın birisi bir oyuncak almış. Oyuncak, oyuncağı nereden aldın demiyorum da onu nereden aldın diyorum. Oyuncağın yerini tuttuğu için bu kelimede onu kelimesi de yine adıldır. Bunu açar mısın? Aslında kurşun kalem bu belli açılacak. Kurşun kalem açar mısın demiyorum da bunu açar mısın? Bunu kelimesi de burada kurşun kalem yerini tuttuğu için bunu kelimesi nedir burada? Zamirdir yani adıldır. Bu kimin arkadaşlar? Örneğin sınıfta bir para buldum. Para kimin arkadaşlar diye sormuyorum da bu kimin arkadaşlar? Elime aldım gösteriyorum. Burada da paranın yerini hangi kelime tutmuş? Bu kelimesi. Bu kelimesi de nedir burada çocuklar? Zamirdir. Yani kısaca dikkat edersek ismi kullanmıyoruz. İsmin yerine bu kelimeleri kullanıyoruz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, kendisi, şu, sizi, bana, size, onu, bunu, şunlar, ötekiler gibi kelimeler ne oluyor? İsmin yerini tuttuğu için zamir oluyor.
Kişinin yerine kullanılan kelimeler nelerdi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdi burada cümlelerimiz var. Başındaki zamirleri biz yazacağız. Bir tane örnek kendim yazdım. Sen kendini güzel mi sanıyorsun? Çok acıktım. Acıktım. İşi yapan kişi ben olduğu için ne diyeceğiz buraya? Ben diyeceğiz. Ben kelimesi nedir burada çocuklar? Zamirdir. Yorulduk. Yorulduk. Kimden bahsediyor? Bizden bahsediyor. Biz kelimesi nedir yine? Zamirdir. Çalışkan bir öğrenciyim. Öğrenciyim. Benden bahsediyor. Ben kelimesi nedir burada? Zamirdir. Çok güzel resim yapıyor. Kimden bahsediyor burada? O da. O kişisinden. Ali, Mehmet, Murat gibi. Gelmeyeceklermiş. Ler. Gelmeyecekler. Çoğul var. Onlardan bahsediyor burada da. Bunu nereden bileceksiniz? Sen diyemeyiz buraya. Sen bunu nereden bileceksiniz diyemeyeceğiz. Çoğul çünkü. Siz. Nedir yine burada? Adıl yani zamirdir. Ne yapmaya çalışıyorsun? Kimden bahsediyor? Sen. Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen kelimesi nedir yine? Zamirdir. Davete katılacak mısın? Kime bahsediyor çocuklar? Davete katılacak mısın? Sen davete katılacak mısın? Buradan taşındılar. Taşındılar. Bak çoğul eki var. Kimden bahsediyor burada? Onlardan bahsediyor. Yaramazlık yapıyor. Kim? O. Kütüphaneye gidiyoruz. Gidiyoruz. Kim? Biz. Yüzme kursuna yazılmışlar. Kimler? Onlar. Yani yükleme bakarak yüklemin almış olduğu eklere göre ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi e, zamirleri yerine koyuyoruz çocuklar. Aslında çok basit bir konu. Çok zevkli bir konu. Evet, bakın burada üç tane de farklı örnek var. Demişim ki bunlar sınıfta kalsın. Bunlar. Kastettiğim aslında nedir burada? Bunlar yani oradaki üç tane eşyaya koymuşum. İşte kalemi, kitabı, defteri. Demişim ki e, bu kalem, kitap, defter sınıfta kalsın dememişim de bunlar sınıfta kalsın. Bunlar aslında burada kitabı, defteri, kalemden bahsettiği için bunlar kelimesi de isimlerin yerini tutuyor. Onun için bunlar kelimesi zamirdir. Kalemi kendim aldım. Kalemi kendim aldım. Yani ben aldım. Burada da kendim kelimesi nedir çocuklar? Benim yerimi tuttuğu için yine zamirdir. Herkes ders çalışacak. İşte Ali, Mehmet, Murat, Hamza demiyorum da herkes ders çalışacak diyorum. Tüm öğrencilerden bahsediyorum ben burada. İsmin yerini tutuyor. Onun için herkes kelimesi de nedir çocuklar burada? Zamirdir. Bu yumurtaları satmaya pazara gidiyorum. Bak bu yumurtaları satmaya pazara gidiyorum. Dikkat edin bu iki cümleye çocuklar.
<clears throat> Bu yumurtalar kelimesini siliyorum. Bu yumurtaları kullanmadan cümleyi aynen devam ettiriyorum. Bunları satmaya pazara gidiyorum. Aslında ben burada bunları satmaya pazara gidiyorumdan kastım, bunlardan kastım yumurtalar. Yani yumurta ismini kullanmadan ben ismin yerini tutan zamiri kullanarak, bunlar kelimesini kullanarak cümlemi yapmış oldum. Evet, bir de önemli nokta şu çocuklar. İşaret sıfatı ile işaret zamiri e, öğrencilerimiz genellikle karıştırırlar. Tek bir e, bilmemiz gereken bir husus var. O da şudur. Önce örneği anlatayım size. Şu elma çok güzel. Burada şu işaret sıfatı. Önünde elma var. Elma nedir? İsimdir. İsimin önüne geliyorsa neydi her zaman çocuklar? Sıfat. Buradaki şu kelimesi nedir çocuklar? Sıfat, yani ön ad. Değil mi? Aynı cümleyi farklı şekilde şuyu kullanarak yapıyorum. Şu çok güzel. Aslında benim buradan bahsettiğim şu. Örneğin diyelim ki arkadaşım çok güzel bir kalem almış. Kalem çok güzel demiyorum da şu çok güzel. İşte veya defter almış. Defter çok güzel. Bu aslında ki buradaki şu kelimesi ismin yerini tutuyor. İsim kullanmamış bak önünde, şunun önünde isim yok. Genellikle de zaten o, bu, şu kelimelerinden sonra genellikle virgül kullanılır çocuklar. Diğer bir ipucu da budur. Şu çok güzel. Aslında orada ben kalemden bahsediyorum. Şu kelimesi burada nedir çocuklar? Zamir. Yani neydi zamirin diğer ismi çocuklar? Neydi çocuklar? Adıl. Şimdi ikinci örneğimize bakarsak o kitap senin mi? Şimdi kitap isim. İsimin önünde kullanılmış işaret sıfatı. Elimizde gösteriyorum. O kitap senin mi? Burada sıfattır o. Yani ön addır. Oysa burada diyorum ki o senin mi? Aslında burada kastettiğim benim o kitap. O senin mi? Bak virgül var. Dikkat edin. Genellikle o kelimesinden sonra virgül kullanılır. Virgül kullanılmışsa onun biz her zaman zamir olduğunu, adıl olduğunu bilmeliyiz. Odan kastım nedir burada aslında? Kitap. O kelimesi nedir burada çocuklar? Zamir. Evet, kısaca isim olmadığı halde ismi yerini tutan kelimelere biz zamir diyorduk. Evet, bu kadar dersimiz çocuklar. Teşekkür ediyorum.